Arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle bugün anlatacağım konu gayet iyi bir konu olacak. Silahımızı hızlı bir şekilde kurup hedefi nasıl imha edeceğimizi sizi 4 şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bunların ilki Glock, Canik gibi horonsuz tabancalarda öne, hocam şöyle gösterelim. Buraya baskı yaparaktan silahımızı dolduracağız ve silahımızı temizleyeceğiz. Evet, hazır. Her Türk askeri, polisi gibi cesur bir şekilde hedefin karşısındayız. Silahımı aldım, önden doldurdum, bir tane attım, şarjörümü çıkarttım, hedefte sürgü düşürdüm. Kısacası temizliğimi yaptım, kendime doğru çektim, sağa baktım, sola baktım, geriye baktım. Silahımız daima hedefte arkadaşlar. Benim 3 şiarım var. Bunlar sert ve keskinlik, hız, güvenlik ve hayatta kalmadır arkadaşlar. Ve dahi kanalıma abone olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.